Merhabalar, bu videomda son halka arz olan firmalardan Arfbio Yenilenebilir Enerji'yi değerlendireceğiz. Hisse şu an tavan seyirlerine devam ediyor. Hissenin son durumuna bakacağız. Tavanda kaç lot bekliyor ve para girişleri nasıl, hissenin genel durumunu birlikte değerlendireceğiz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Sizlerin de bildiği gibi şirket 25-26 Aralık'ta 19,50 TL fiyattan halka arz edilmişti. 5 Ocak 2026 tarihinde Borsa İstanbul'da ilk işlemlerine başladı arkadaşlar. Şirketin piyasada 47 milyon lotu var ve bu lotların %25,70'i halka açık durumda. Şirket son dönem bilançosunda 134 milyon zarar açıklamış. Hisse geçen hafta pazartesi günü işleme başlamıştı. Bugün 6. günü ve 6 gündür tavan gidiyor. Nazar değmesin. Hemen hissenin bilgilerine bakalım. Evet, 47 milyon lira para girişi olduğunu görüyoruz. Derinlik havuzunda da 7 milyona yakın lotun tavanda beklediği gözüküyor. Bakalım grafikler neyi anlatacak? Bir de grafiklerine bakalım. Evet arkadaşlar, şirket yeni olduğu için grafiklerde çok bir anlam ifade etmiyor. Sizlerin gördüğü gibi tavan seyirlerine devam ediyor. Yalnız son 2 gün, yani cuma ve pazartesi günü tavan bozduğunu görüyoruz hissenin ve tekrar tavanı kilitlemiş. Yani şu bölgede biraz satılan malları toplanmış gibi bir görüntüsü var arkadaşlar. Tabi borsada her an her şey değişebiliyor. Yani tavan seyirleri devam da edebilir. Buradan satış da yiyebilir. Takipte kalmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar, benim bu hisse için anlatacaklarım bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın.